Benim için çok güzel ve o kadar da özelsin. Yakında anne olacaksın ve çok daha güzel görünüyorsun. Yeni bir hayat var karnında. Bunun hayatımızı bu kadar güzelleştirdiğine inanamıyorum bir bilsen. Ne oluyor?
Ne olacak? Beni tekmeliyor.
Demek tekmeliyor. Oğlum, annene sorun çıkarma. Şimdi biraz uslu ol. Tamam mı?
Annen yorulmuş değil mi? Bırak da uyusun artık. Biliyor musun? Sen çok güzelsin. Acaba uykusuzluk sana çok yakışıyor olabilir mi? Bu çocuk sayesinde hayatımız değişecek Tapasya. Yine aynısını mı yapıyor? E ama bana söz vermiştin.
Tapasya? Tapasya. Ah, teyzem seni çağırıyor.
Sen git, ben geliyorum.
Gel tatlım gel. Al hayatım ye.
Evet anne.
Al. Bunu güzelce ye. Tatlım. Bu sefer aynı şeyi yapma, olur mu? Tek başına oturursan aklına hep kötü şeyler gelir. Ne kadar mutlu olursan çocuk için de o kadar iyi olur. Bunu hiç aklından çıkarma, olur mu?
Evet anne. Evet anneciğim, çok haklısın. Aa, şu an çocuğum beni tekmeledi. <laughs> Bunu anneme söylersem o da mutlu olur. Ve sonra bunu bir anlatır. Bir mi?
Aa, aa!
Ne oldu?
Aa, galiba çocuk beni tekmeledi.
Ne?
Aa! Tekrar tekmeledi. Seni küçük yaramaz. Bak. <laughs>
Teyze, bu nasıl olabilir?
Olmaz bu, hayır. Tekmelemek için çok erken. Bu nasıl olur? Hayır. Hayır, bu mümkün değil. Bir sorun olmalı.
Kızım, bu sefer hiçbir sorun çıkmayacak.
Aman tanrım, aman tanrım, sen ne yaptın Tapasya? Bu televizyon dizisi yüzünden annem hamile olmadığımı anlarsa bu benim için felaket olur.
Teyze, bunların hepsi beşinci ayda olurdu.
Şey, e, kızım, bunlar sana üçüncü ayda oluyor. Herhalde bir sorun olmalı. Ben doktoru arayacağım.
Aa, hayır anne, hayır. Hiç gerek yok. Ben e, kısa sürede toparlanırım, merak etme. Yani doktor falan aramaya hiç gerek yok.
Neden gerek yok? Eğer öyleyse bizim her şeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Aman tanrım. Şimdi ne yapacağım? Aa!
Oh! Oh. Anne, baksana, sürekli midem bulanıyor. Yani bana öyle geliyor ki karnımda sürekli bir şeyler oluyor ve ben de bunu tekme sanmış olabilirim.
Aman tanrım. Teyze, bu çok büyük bir sorun.
E, baksana, sürekli değişiklikler oluyor. Karnın ağrıyor.
Aa.
Nasıl diyorlar? E, gaz, asitlenme. <laughs> Bunlar çok normal.
Oh. Oh. Baksana anne, bunlar normal şeyler mi? Şu an ben de düşündüm ki bebek beni tekmeliyor.
Sorun değil kızım.
Bu ilk defa oluyor. Şey, yani ilk kez anne olacağım ben. Bebek tekme atıyor sandım. Yanılmışım işte.
Endişelenmene gerek yok. Sen içini ferah tut, olur mu? Ben sana bakacağım. Hiç merak etme.
Teşekkür ederim anne.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।